Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Başkanı Sayın e, Muhammed Adak'a söz vermek istiyorum ve e, bu e, başarınızın e, arkasında neler var, neler başarıldı bize özetlerseniz çok seviniriz. Teşekkürler.
Öncelikle sektörü bir araya getiren ve bu nostaljiyi bize bu salonda yaşatan Dışişleri Bakanlığı'nın ilgili genel müdürlüğüne huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca e, ikinci bir e, tebriği de kendimize göre, tabii kendi düşünceme göre bu slogan gerçekten müthiş bir slogan. Her sonuç yeni bir başlangıç. Bu aslında işin kilit noktası. Biz e, yıllar önce ilkokul çağlarında, belki yaşları daha büyük olanlar da bilebilir. E, o yıllarda bize kırsal, e, kırsalın, kırsalda yaşamanın kötü bir şey olduğu öğretildi. Daha sonra tabii bu kötü şey günümüzde kentlerin büyümesi ve kırsalın boşalması sonucuyla karşı karşıya bırakan bir e, uygulama olarak karşımıza çıktı ve bugün geldiğimiz noktada kentlerdeki bu yığılmalar, kentlerdeki artık adeta yaşanması zor olan e, işte çevre kirliliğinden enerji ihtiyacına, sosyal yaşantıya vesaireye kadar birçok insanımızı e, e, huzursuz eden bir noktaya geldik. Ve dolayısıyla tam bu her sonuç başlangıç dediğimiz noktada Kırsal Kalkınma e, Kurumu, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu gerçekten e, ilgili paydaşların da desteğiyle e, son yıllarda özellikle atağa kalktı. Yani burada ben e, huzurlarınızda ayrıca Cumhurbaşkanlığı Strateji'ye, Dışişleri Bakanlığımıza, özellikle Bülent Bey'e, Genel Müdürümüze ve e, bakanlığımızın ilgili birimlerine ve Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkililerine bize bu süreçte yalnız bırakmadıkları için e, ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu süreç zorlu bir süreçti. E, herhalde panelimizin ikinci bölümünde de pandemi vesaire konularına gireceğiz. Bu süreçte bizim için e, ne önemliydi? Biz kırk iki ilde programı uyguluyoruz. E, hem devletimizin ulusal eş finansmanından yüzde yirmi beşi ve e, A B katkısı da yüzde yetmiş beş olan bir programı uyguluyoruz. Yaklaşık altı yüz milyon euro Avrupa Birliği'nden, iki yüz milyon euro da hazineden ve Genel Müdürümüz Aylin Hanım'ın da bahsettiği cari bütçeden de ciddi bir ödenek ayrılıyor. dört yüz milyon civarında bir ödenek ayrılıyor. Buradaki amaç e, yani tabii parasal olarak e, belki büyük rakamlar gelse de burada bir kültür oluşuyor. Neticede bizim amacımız kırsalda e, bir yaşamı tekrar kırsalda canlandırmak. Gıdaya erişim e, burada önemli. Ayrıca kırsalda istihdam, kırsalda kadın ve gençleri tutmak, bunlar bir sürü e, arka arkaya sayabileceğimiz konular. Bu e, alanda Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu ciddi hibeler veriyor. Biraz sonra da konuşmamın sonunda da son çağrımızla ilgili kısa bir videomuzu da sunacağız sizlere Ve e, bizim hibelerimiz e, yaklaşık yüzde elli ila yetmiş oranında olan hibeler veriyoruz. Ve rakamlar gerçekten e, iş kurmak isteyen veya e, yeni bir e, sahada kendisini e, ispat etmek isteyen yatırımcılar için de iyi bir fırsat. beş yüz bin eurolar, bir milyon iki yüz elli bin eurolar, üç milyon eurolar ve bunların yüzde elli yetmişi K D V'de muafiyeti var bizim programımızda, gümrük vergisi muafiyeti var. E, ve yapılan çalışmalar, e, biraz rakamları e, tabii genel müdürümüz de e, biraz bahsetti. E, şu anda e, yirmi bir milyar liraya ulaştı. E, İPARD bir ve ikinin e, geldiği noktada yapılan yatırımlar, yani bu vesileyle ve yirmi bir binin üzerinde de projeye destek sağlandı ve halen değerlendirmelerimize devam eden projeler var ve verilen e, hibe yedi buçuk milyar lira hibe verildi. Yani çok ciddi katkılar ve bunun neticesinde de seksen beş binin üzerinde de kişiye istihdam imkanı sağlandı. Bunlar e, gerçekten önemli rakamlar ve e, tabii rakamları biz T L olarak düşünüyoruz. E, Euro'ya çevirdiğimiz ve Euro olarak verdiğimizi düşünürseniz ve günümüzdeki kurlardan bunları hesaplarsanız bu yedi buçuk milyonlar belki yirmi otuz, yedi buçuk milyarlar yirmi otuz milyarlara ulaşan bir düzeye gelmiş durumda. E, belki tamamen tamam kırsalı, e, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun yaptığı çalışmalar sadece desteklemedi. Oralarda bu imkanları sadece bizim kurumumuz yapmadı. Ama bu kurumun şöyle de bir özelliği var. Proje kültürünü oluşturdu. Yani e, şu anda ciddi bir e, proje hazırlama konusunda uzman bin dört yüz civarında uzmanımız var kırk iki ilde. Bu arkadaşlarımız on bir yıldan beri bu konularda ciddi anlamda uzmanlaştılar. Önümüzdeki süreçte e, belki bu arkadaşlarımızın, uzmanlarımızın e, emekleri sayesinde kırsalda çok daha büyük işler de yapabileceğiz. Şu anda bakanlığımızın ilgili birimleriyle de bu çalışmalarımızı nasıl daha e, güçlendirebiliriz, daha iyi seviyelere nasıl getirebiliriz? kırk iki yıl neden, işte seksen bir neden değil? Bunlarla ilgili sürekli istişarelerde bulunuyoruz. Çünkü e, İPARD programının başka avantajları da var. Yani burada e, tabii Avrupa Birliği'nin standartları gerçekten takdir edilecek standartlar. Yani bu standartlarda e, oluşturulacak yatırımlar hem ihracat açısından da bir e, kaliteyi ortaya koyuyor, hem insan kaynağı açısından da ciddi bir kültürü oluşturuyor. Bunlar hep avantaj ülkemiz açısından. Yani A B üyeliğimizin görüşüldüğü, yıllardan beri görüştüğümüz konu, görüşülen konu ama neticede o tabii bizim işimiz değil. Onu ilgili bakanlıklar bu konudaki gereksi, gerekli siyasi diplomatik ilişkileri sürdürüyor. Ama biz burada ortaya çıkan tabloda e, Ciddi anlamda hibe vererek bu standardı oluşturduk. Ve bizim bir takım avantajlarımız da var kurumumuz olarak. Kadın ve gençlere avantajlar sağlıyoruz. Hem puanlamada hem hibelerde. E, desteklediğimiz bugüne kadar projelerin yüzde elli üçünü gençlerimiz, yüzde yirmi ikisini de kadınlarımızın yaptığı da e, göstergelerle ortaya konuldu. Bu e, şu anlama geliyor. Yani kadın ve gençler gerçekten kırsalda yaşamın devam ettirilebilmesi, sürdürülebilmesi açısından oldukça önemli. Yani hem sosyolojik açıdan hem ekonomik açıdan, yani evi kadın ve gençler ayakta tutuyor. Yani neticede orada o kadınlarımız iş e, sahaları oluşturduklarında e, çok ciddi e, örnek de teşkil ediyor. Hiç ummadığınız birçok kadın yirmi beş otuz kişi çalıştırıyor şu anda. Yani köyünde belki eğitim düzeyi çok düşük ama hibemizden haberdar olmuş. Önce cesaret edemiyor ama bizim kırk iki ilde de il koordinatörlüklerimizde hem iletişim birimlerimiz hem oradaki proje e, başvuru birimlerimiz e, gerekli desteği sağlıyorlar. Bizler de buradan o kontrolleri e, sürekli yapıyoruz. Ayrıca üretici örgütleri de bir avantaj. Bizde hep böyle kooperatifler, üretici örgütleri hep bir güven noktasında sıkıntı oluşturuyor ama bizim tarımla ilgili olan üretici örgütlerimiz gerçekten çok başarılı işler de yapıyorlar. Yani özellikle onlara makine ekipman desteği de veriyoruz. Yani artık her çiftçi kendine o bir sürü paralar vererek alacağı makine ekipmana ihtiyaç duymuyor. Üretici örgütlerine verdiğimiz makine ekipmanla ve bunlara biz yüzde on ilave destek veriyoruz ki teşvik edelim bunu. Artık ihtiyacı olduğu zaman o kendisinin de üye olduğu üretici örgütünden kiralamayla hem e, o şeyin e, yapının ayakta kalmasını sağlıyor hem de kendisi ciddi bir finansman e, sıkıntısına girmekten kurtulmuş oluyor. İlk bölümde arz edeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum tekrar. E, tabii iki bin yirmi ve yirmi bir yılı gerçekten e, bütün sektörler açısından, ekonomik ve sosyal açıdan e, ciddi olumsuzlukların yaşandığı bir e, dönemdi. İnşallah daha fazla uzamaz. Bu sene ortasında biterse artık normal hayata devam ederiz inşallah. E, bu temenniyle yola çıkarak iki bin yirmi ve yirmi bir yılında aslında biz e, demin e, ifade ettiğim kırsal kentsel ayrımı noktasında bir avantaj da yaşadık bu anlamda. Bazen hani hep klasik anlamda dediğimiz artık klişeleşti. E, krizler ve kaoslardan fırsata e, dönüşmek, fırsat elde etme noktasında. Bu aslında Türkiye için özellikle e, sektör noktasında potansiyeli yüksek olan ülkemizde bu bir avantaj haline geldi. Tabii gönül istemezdi bu dersi aldıktan sonra bir e, ibret alarak böyle iyi şeyler yapma noktasına gelmeyi gönül arzu etmezdi ama bu bir vaka olarak karşımıza çıktı ve ülkemizde e, Dış, e, Avrupa Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü'nde yürüttüğü Gıdanı Koru kampanyası noktasında da ciddi e, çabalar sarf edildi ve bu anlamda da T K D K hibelerinden yapılan soğuk hava depoları olsun e, ve benzeri sektörlerde e, çok ciddi e, hız, hız elde edildi. Bu bizim çıktığımız çağrı dönemlerinde ve bunu, bu alanlara ciddi yatırımlar yapıldı. Bu noktada işte gıdanın e, korunması, tedarik edilmesi, lojistiği vesairesi noktasında da aslında ülkemiz e, geçtiğimiz iki yıl içerisinde bir kriz yaşamadıysa gıdaya ulaşmada bakanlığımızın bu noktada gösterdiği emekleri neticesindedir bu sonuçlar. Yani bu aslında bakanlığımız açısından gurur duyacağımız bir e, tablo olarak da her e, ortamda da e, karşımıza çıkan olumlu bir netice. Bu sırada biz iki bin yirmi yirmi bir yıllarında gerçekten bu e, şu anda ekranda da görünüyor. E, bir atak yaptı kurum e, iki bin yirmi yirmi bir yılında. Yani e, iki bin on yedide başlayan İPARD iki, iki bin yirmi ve yirmi bir yılında ciddi bir pik yaptı. Sözleşme sayıları. Bizdeki arkadaşlarımız, merkezdeki arkadaşlarımız e, birçok insan evinde e, hastalıktan kırılırken, e, Covid'liyken bizim arkadaşlarımız buna rağmen hastayken evlerinde günde on beş proje, yirmi projeyi sonuçlandırıp e, bu noktada nasıl e, hem bir taraftan yani e, klasik anlamda bir memur zihniyeti yoktu bizim arkadaşlarımızda bu geçtiğimiz iki yılda. Hakikaten bu bir vatan aşkıyla yapılan bir görev. Hani e, bunu abartmıyorum. Arkadaşlarımız ciddi olarak bu sorumluluğu taşıyan arkadaşlarımızdı ve iki bin yirmi yirmi bir yılında bir atak yapıldı. E, ben tabii uzağa göremiyorum. Rakamları e, ufak ufak bir anlatsam aslında. Mesela e, özür diliyorum. Aldığımız sözleşme sayısı, e, şimdi tabii bizim sözleşme e, önemli bir e, unsur. Biz çağrıya çıkıyoruz işle, işleyiş olarak belli dönemlerde bütçemize göre çağrıya çıkıyoruz ve bizim üç tane e, ana başlığımız var. yüz bir, yüz üç ve üç yüz iki dediğimiz. yüz bir hayvancılık, üç yüz iki çiftlik faaliyetleri, yüz üçte işleme pazarlama dediğimiz başlıklar. Bunların da kendi alt başlıkları var. Toplam on altı sektör oluyor. E, dolayısıyla biz e, ne kadar çok çağrıya çıkarsak o kadar çok e, başvuru alıyoruz ve e, sürekli bir beklenti de var. Artık kurum öğrenildi Türkiye'de. Yani sürekli baskı altındayız. Ne zaman çağrıya çıkacaksınız diye günde onlarca e, telefon, mesajlar geliyor. iki bin yirmi yılında dört bin iki yüz proje e, ile sözleşme yaptık. E, iki bin yirmi birde üç bin iki yüz ve şu anda da iki bin yirmi yirmi birden e, evraklarını tamamlayanların da her gün sözleşmeleri yapılıyor. Bu aşamada e, hibe tutarı da e, iki bin yirmide yani sözleşmeye bağlanan, bunlar fiilen ödenenler de son e, grafiklerde veriliyor. E, iki bin civarında e, sözleşmeyi hibe tutarı olan işte iki milyon iki milyar lira olan sözleşmeye bağladık. iki bin yirmide de üç buçuk milyar liralık sözleşme yaptık. Ve e, fiilen ödediğimiz iki bin yirmide dokuz yüz elli yedi milyon lira hibe ödedik. iki bin yirmi yılında da iki buçuk milyar lira hibe ödedik. Demin ben bir teşekkür ettim Hazineye, Dışişleri Bakanlığı'na. O teşekkürü açmak istiyorum. Biz bu aşamada döviz ve fiyat artışıyla ilgili bir e, esneklik oluşturduk. Yani döviz ve fiyattan dolayı mağduriyeti ortadan kaldırmak için bir e, fark verdik. yüzde on beş on dokuz civarında farklar verdik. Ayrıca e, sözleşme tarihiyle e, projenin, pardon, çağrı tarihiyle projenin sözleşmeye bağlandığı tarih arasında da e, bir fiyat farkı da verdik. Yani bunlar, e, bunun dışında birçok belge elektronik belge olarak kabul ettik. Yani e, normalde bunların fiziki belge olarak gelmesi gerekirken bu dönemde böyle de bir kolaylık yaptık. Ve onun dışında avans uygulaması başlattık. Yani alacağınız hibenin yarısını teminat mektubu ve e, te, avans olarak verdik. Bunlar hep teşvik etmek amacıyla ve bu çalışmalarımızı, e, prosedür değişikliklerimizi onaylatmak için hem Dışişleri hem Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından e, ve bakanlığımızın ilgili genel müdürlüğü ile de birlikte bu e, onay süreçlerini hızlı bir şekilde tamamladık ve bunu yatırımcıların önünü açmak amacıyla e, ortaya koyduk. E, son iki yılda kırsal alanlarımıza beş buçuk milyar lira yeni yatırıma vesile olan bir kurum ve son iki yılda da on beş bin kişiye istihdam sağlayan bir kurum. Bir de şu anda bir çağrımıza çıktık. Geçen hafta itibariyle Sayın Bakanımız Cuma günü bunu e, duyurusunu da yaptı. E, üç yüz iki dediğimiz çiftlik faaliyetleriyle ilgili olan bir çağrımız. Üst limiti beş yüz bin euro ve e, hibe oranlarımız da yüzde elli beş ile altmış beş arasında olan bir e, çağrımız. Burada da e, sözlerime son verirken müsaadeniz olursa kısa bir e, tanıtım videomuzda da son vereyim sözlerime. Teşekkür ediyorum.
Burada görülen bütün kalemlere destek veriyoruz. Bu son çağrımızda.